Uzunca bir aradan sonra hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu 21 Haziran'da gerçekleşecek olan sabah saat 09.41'de Yengeç Burcu'nun 0 derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bugünkü konumuz güneş tutulması. Bildiğiniz gibi Haziran ayı da çok hareketli aylardan bir tanesi. 5 Haziran'da bir ay tutulması, parçalı ay tutulması yaşandı ki etkileri gerçek anlamda çok sert oldu. 21 Haziran'da yaşanacak ise bir güneş tutulması. Arkadaşlar, güneş tutulması aslında turbo yeni ay demektir. Daha yeni umutlar, yeni hareketler, yeni adımlar, daha mutluluk, daha huzur, daha yeniliği temsil eder yeni aylar. Bildiğiniz gibi ay tutulmaları ise dolunay demektir aslında. Turbo dolunaylar diyoruz biz. Biliyorsunuz ki ay daha karanlıktır, karanlık yüzümüzdür. Dolayısıyla ay tutulmaları çok daha güneş tutulmalarına göre, tabii ki bu durumuna göre farklılık gösterebilir. Daha sert ve daha ağır geçebilir. Şöyle ki 21 Haziran'da yaşanacak güneş tutulmasının hemen arkasından maalesef 5 Temmuz'da da bir ay tutulması gerçekleşecek. Yani aslında tutulmalar serisindeyiz arkadaşlar. 5 Haziran, 21 Haziran ve 5 Temmuz. Ondan sonra bir süre çok şükür ki rahatız. Ama tabii ki 5 Temmuz'un etkilerinin bitmesi de yaklaşık bir artı eksi 10 gün koysanız gene 15 hatta 20 Temmuz'ları bile bulabilir. Ağustos ayı diğer geçirdiğimiz tüm aylara nazaran çok daha yumuşak geçecek. Şimdiden bunun müjdesini verebilirim sizlere. Bunun yanı sıra 21 Haziran Pazar günü sabah 09.41 sularında gerçekleşecek olan yeni ayın, yani güneş tutulmasının bizim ülkemizden çok fazla görünülebilir bir tarafı olmayacak. Kısmen evet görülecek Hakkari bölgesinde, doğu illerde ama daha çok Afrika, Arabistan, Hindistan, Çin ve Tayvan topraklarında gerçekleşecek. Anın haritasında 11. evde gerçekleşecek bu tutulma. 11. ev ne demek? Sosyalleşmek demek. 11. ev sosyal ortamlar demek, vakıflar demek, dernekler demek, sivil toplum toplulukları, örgütleri demek. Aynı zamanda kovanın evidir 11. ev. Zaten malumunuz Satürn kova çağındayız artık. Gerçi Satürn kovadan çıkıp Oğlağa Aralık ayına kadar geri dönecek. Ancak zaten Satürn kova çağını çok fazla teknolojiyle, evlere kapanmayla, online derslerle, online astrolojiyle Birçok noktada yaşadık ve gördük biliyorsunuz. Aynı zamanda kova halk demektir ve klasik astrolojide kovanın yöneticisi Uranüs değil Satürn'dür. Dolayısıyla halkları temsil eden bazı bir takım olaylar gerçekleşecek. Bu da şöyle ki, <clears throat> bunun ayak seslerini de biliyorsunuz ki Fransa'daki, Amerika'daki, İngiltere'deki halk yürüyüşlerini, protestolarını görüyoruz. 21 Haziran güneş tutulması itibariyle ben yılın ikinci yarısının başladığını düşünüyorum ve bu sefer konumuz koronavirüs, özellikle Türkiye açısından çok fazla gündemde olmayacak. Evet, şöyle ki 21 Haziran tutulmasından sonra çok kısa bir müddet belki bir kısıtlanma, belki bir iki günlüğüne sokağa çıkma yasağı gerçekleşebilir. Ama bu eski zamanlarda, yani Nisan ve Mayıs aylarında yaşadığımız gibi olmayacak. Bizim için, Türkiye için tehlike bana göre Eylül sonu Ekim aylarında olacak. Bizim konumuz ekonomik kriz olacak. Biz daha çok ekonomik krizi konuşuyor olacağız. Çok büyük firmaların zorlandığını duyacağız, bileceğiz ve göreceğiz. Bunun dışında ülkemizin etkileri, aldığı etkiler ise hastaneler, hapishaneler, bakım evleri, oralarda yaşanan bazı problemler, hak, hukuk, adalet konuları, dış ülkelerle bazı problemler, dış ülkelerde akademisyenler, din adamları, bir tarz polemikler, yaşanacak olan sorunlarımız bizim daha çok bu tutulmada bu konular üzerinde olacak. Bunun dışında bu tutulmadan yengeçlerin olduğu kadar diğer öncü burçlar Koç, Oğlak ve Terazi burçları da etkilenecek. Aynı zamanda biliyorsunuz ki tutulmalar doğa hareketlerini tetikler. Dünyada ve Türkiye'nin farklı yerlerinde bu tutulmadan hemen sonra veya öncesinde irili ufaklı depremler olabilir, tsunami olabilir, yağış fazlalığı olabilir. Aynı zamanda sulara lütfen dikkat edin. Bunu son zamanlarda çok ciddi anlamda uyarıyorum. Sularda bir sıkıntı, denizlerde bir sıkıntı, bir zehirlenme, bu tarz konular gündeme gelebilir. Bunun dışında ben Büyük İstanbul depremini her zaman söylüyorum. 2023'ten önce beklemiyorum. Ancak ben depremlerin daha çok Ege bölgesi ve Doğu bölgelerde olacağını tahmin etmekteyim. Başka sizlere aktarabileceğim önemli noktalar üzerinde Bu tarz tutulmalar çok arka arkaya olacağı için lütfen sakin kalın, daha meditatif olun, daha serin kanlı davranın, daha empati yapın. Çünkü gerçek anlamda bir sürü etki arka arkaya arka arkaya, evet tahammül edilir cinsten olmuyor çoğu zaman ve ruhsal olarak. Aynı zamanda bu tutulmada Merkür Retro Yengeç'te ve Sirius yıldızıyla kavuşumda olduğu için gene de etkileri sert olabilir. Sirius çok değişik bir yıldızdır. Evet, çok önemlidir. Kur'an'daki Şira yıldızıdır. Göbekli Tepe'nin yapılma amacıdır. Şanlıurfa'daki Sirius'a tapmak amaçlı. Sirius'un A'sı vardır, B'si vardır. Çok özeldir. Dua için, meditasyon için, dilek tutmak için çok uygun zamanlardır. Ancak retroda yakalandığı için ve tam tutulmaya da denk geldiği için negatif etkileri de olabilir. Yani Sirius'un da tüm etkileri pozitif olacak diye bir şey yoktur. O yüzden <clears throat> tutulmayı en rahat şekilde atlatabilmeniz adına dediğim gibi biraz serin kanlı, biraz daha empatiyle, sükunetle davranırsak Haziran ayında böyle kapatmış oluruz. Artık Temmuz'a Allah kerim deriz. Elifli Astroloji Instagram sayfasında bazı özel tarihler verdim. Oralardan uygulamaları yapabilirsiniz, dualarınızı edebilirsiniz, sayılarınızı tekrarlayabilirsiniz, dileklerinizi tutabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzun konusu Temmuz ayı olacak. Temmuz 2020'yi konuşuyor olacağız. Yalnız arkadaşlar çok rica ediyorum. Sadece videoyu izleyip çıkmayın. Kanala abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.